Kaydı. Böyle 30 yıllık bir sabıka kaydı. Bu herhalde şimdi fark ediliyor değildir. Yani aynı Sedat Peker gözümüzle gördük Sayın Bakan. Aynı Sedat Peker 2015'te Rize'de benim şehrimde miting yaptı.
Mitingler yaptı.
Sayın Erdoğan'ın fotoğrafıyla kendisinin fotoğrafını yan yana koydu. Ve 3000 4000 kişi topladı. AK Parti'den bir kişi bile il başkanı, milletvekili burada ne işi var demedi. Beykoz'da miting yaptı. İzmit'te miting yaptı. Sonra AK Parti'nin kanallarında doğum günü canlı yayınlarda kutlandı. Bir başkası iftarına davet etti. Bakın Milliyet Gazetesi öldürülmüş gazeteci Abdi İpekçi anısına verdiği ödülü iptal ederken Sedat Peker'e en hayırsever iş adamı ödülü verdi. Kültür Bakanlığı Türk Hakanı ödülü verdi.
Yok. Kültür Bakanlığı reddetti onu.
İzninizle Sayın Bakan bir şey söyleyeyim. Tamam yani böyle bir onu düzeltelim peki.
Tamam, onu öyle söyleyeyim. Düzeltelim de öyle geçelim.
Ama bunun dışında AK Parti'den iltifat gördü. AK Parti kanallarından iltifat gördü. AK Parti'nin aile fotoğrafına Sedat Peker girdiğinde bu 2013'teki tecavüz davası bilinmiyor muydu? Mafya olduğu bilinmiyor muydu? Mafya, siz öyle dediğiniz için söylüyorum yani mafya pisliği dediniz. Ama yani bu 2018'e kadar, 2019'a kadar AK Partililerin sevdiği, AK Partililerin reis diye övdüğü, iltifat ettiği biriydi.
Yani genellemek
Yani bunu nasıl?
Bazı AK Partililerin.
İsmail Bey,
Efendim?
Bazı AK Partililerin.
İsmail Bey bak sadece öyle değil, genellemek çok
Bazı AK Partililer.